Herkese selamlar, Vatan Bilgisayar'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte GoPro Hero 10 Black serisi aksiyon kameramız elimde bulunuyor. Şimdi sizlerle birlikte bu ürünün detaylarına bakacağız. Nedir bu aksiyon kamerası derseniz eğer, ekstrem sporlarla ilgileniyorsanız, dalış yapıyorsanız, kayak yapıyorsanız vesaire gibi durumlarda rahatlıkla hem suya, toza ve darbeye dayanıklı olarak kullanabileceğiniz büyük artıları olan kameralardır. GoPro Hero 10 Black'e genel olarak baktığımızda tasarımsal olarak gayet şık durduğunu söyleyebilirim. Hem arka tarafında hem de ön tarafında iki ayrı ekranı olduğunu da belirtmek istiyorum. Ön tarafta olan ekran bizim için büyük bir avantaj oluyor. Kendi videolarımızı, selfie'lerimizi çekerken nereye baktığımızı, kameramızın açısını vesaire gayet rahat bir şekilde görebiliyoruz. Üst tarafında bir record tuşu, yan tarafında da modlarını değiştirebildiğimiz bir mod tuşu var. Aynı zamanda da yan tarafında batarya ve şarj girişi olan bölümde mevcut kapaklı bir şekilde. 5.3K'da 60 FPS video kaydı yapabiliyorsunuz ki bu bu kadar küçük bir cihaz için gerçekten çok iyi bir değer olduğunu söyleyebilirim. Sadece video kaydı değil, aynı zamanda da 23 megapiksellik görüntü çözünürlüğünde de fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. Şunu da belirtmek istiyorum. Örnek veriyorum, 5.3K'da bir video kaydı yapıyorsunuz ama aynı zamanda da bir fotoğraf çekmeniz gerekiyor. GoPro burada bizlere 15.8 piksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekmemize izin veriyor. Aynı zamanda da 2.7K'da 8 kat yavaşlandırılmış video kaydı da yapabiliyoruz. ISO değerlerinden de bahsedecek olursam 100 ile 6400 ISO arasında da ayar yapmamıza imkan sağlıyor. Teknik detaylarını bir kenara bırakıp kullanım kolaylıklarına biraz bakacak olursak ki size şöyle bir örnekleme yapmak istiyorum. Mesela siz kayak yapıyorsunuz ve kaskınıza GoPro'nuzu taktınız. GoPro bizlere şunu sağlıyor. Hemen hızlı bir şekilde kayıt almamız gerektiğinde kayıt tuşuna basmadan önceki 1,5 saniye öncesinde kaydediyor. Bu sayede de elinizin kameranın kayıt tuşuna gitme arasında olan süreyi de kaybetmemiş oluyorsunuz. Böyle bir teknolojisi de mevcut. Bu teknolojinin dışında Hindsight adında bir teknolojimiz daha var. Bu teknolojiyi kamera üzerinde aktifleştirirseniz eğer record tuşuna basmadan 30 saniye öncesinde kayıt altına alıyor. Hiçbir kareyi, hiçbir anı kaybetmemiş oluyorsunuz, kaçırmamış oluyorsunuz. Bu büyük bir avantaj gibi geliyor bana açıkçası. Aynı zamanda GoPro Hero 10'umuzda HyperSmooth 4.0 mevcut. HyperSmooth 4.0 ne dersek eğer, ufuk çizgisi sabitlemesi yaparak hem daha stabil bir görüntü kaydı yapabiliyoruz hem de daha pürüzsüz kayıtlar elde edebiliyoruz. Batarya kısmına değinecek olursak 1720 mAh'lik lityum iyon pil bizi karşılıyor. Aynı zamanda da pil girişinin altında USB tip C formunda da girişimiz mevcut. Oradan hem bataryamızı şarj edebiliyoruz hem de görüntülerimizi aktarabiliyoruz. GoPro'muzun şarjı bitti, sıfıra düştü. Burada ne oluyor? Şarj için çok fazla vakit kaybetmemiz gerekiyor. Çünkü anı yakalamak istiyoruz. Burada da bize GoPro şunu sağlamış. %35'e kadar hızlı şarj yapabiliyoruz. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. 1080p'de 240 kare kayıt yapabiliyorsunuz. Kamera özelliklerinden bu kadar bahsetmişken bir de şunu da belirtmek istiyorum. RAW formatında da kayıt gerçekleştirebiliyoruz. Odaklama seçeneklerine girecek olursak eğer göz kırpma, gülümseme ve yüz algılama gibi odaklama seçeneklerinin mevcut olduğunu da sizlere söylemek isterim. Videomuzun sonuna gelmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. IP68 sertifikası da GoPro Hero 10'umuzda mevcut. Bu sayede suya ve toza karşı gayet dayanıklı olduğunu da söylemek isterim. Ürünün tüm detay ve satın alma linkine ulaşmak isterseniz eğer açıklamalar kısmında bağlantıları paylaşıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.